Mutlak ve kalıcı başarının tek bir yolu var. Mutlak, kesin başarının ve kalıcı başarının tek bir yolu var. İş elinden geleni yaparken yapmak ve yapma esnasında da yaptıktan sonra da Allah'a şeksiz güvenmek, teslimiyetini göstermek. Allah'ın Resulü aranızda ve siz neredesiniz? Rabbimizi çağrısına dönelim ki o bize katından müjdelediği rahmetten iki payını ihsan etsin. Bana Allah'ı seviyorsanız bana inanın, itaat edin ki Rabbimizin buyruklarını ancak sizlere paylaşıyorum. Allah da sizi sevsin. Altlarında ırmaklar akan baki cennetlerde kalıcı kazançlara ulaştırsın. Bu dünyada elde edilen başarı Allah ile olmadığı sürece ancak, ancak kat kat külfettir. Bu dünyada gerçek başarı Allah'ın razı olduğu hal üzere elde edilendir. Bu da mutlak bir şekilde hududunu gözetmek, ona geldiği vakit doğruya tabi olmaktır. Yalanı derhal e, terk edip savaşmaktır. Mutlak başarının, kalıcı başarının bu inşallah ki göklerin ve yerin Rabbi, alemlerin Rabbinin bize müjdelediği işte o baki cennetten önceki en büyük, en büyük e, müjde, en büyük e, fetih de inşallah anahtarı budur. Elinden geleni yap ve Rabbine güven. Yaparken de yaptıktan sonra da Allah'ın e, kesin bir şekilde kuvvetin, kudretin ona ait olduğunu, onun dilemesi dışında bir şeyin meydana gelmesi olanağı olmadığını imanla yap. Hakimiyet Allah'ındır. Allah'a dönelim.